En doğru olanı sevgidir. Daimidir. Aşk fışkırarak var olur. Sevgi ırmak gibi akar böyle.
Kontrolsüz biraz aşk.
Sıcak bir ırmak gibi akar yani. Evlenirsen iki ihtimal var. Bu aşk sevgiye dönerse tadından yenilmez. İnsana cenneti, dünyada cenneti veren bir şeye dönüşür. Seni sevmeyi seviyorum, seni değil ki demiş ya. Yani ulaşmak değil ki amaç. Yani amaç aslında o sürecin kendisi yani. Adam hani yıllar sonra demişler yani ne bu mutsuzluk ya, işte Roma'yı fethettik, 40 yıldır bunun hayalini kuruyorduk. Ben 40 yıldır kafamı yastığa bunun hayaliyle koyuyordum demiş. Şimdi neyle uyuyacağım yani?
İnsani anlamdaki aşkı tatmayan biri ulvi aşka çıkamaz. O basamaklardan geçmeden, küçük sayıları öğrenmeden, rakamları öğrenmemiş birisi limit, türev, integral gibi üst seviye matematik problemi çözemez. Matematiğin giriş derslerine başlaman lazım. Hatta hadis var ya işte, insana teşekkür etmeyi bilmeyen
Allah'a teşekkür ederim.
Aradan geçen yıllara sor, iki aşık BiTrio'yu unutur mu cümleleriyle başlayacağımız bu bölümde aşktan bahsedeceğiz. İki aşk erbabı, <laughs> iki muhabbet insanı Muhammed Yazıcı ve Melikşah Sezen hocalarımlayız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Mutluyuz.
Hocam siz nasılsınız?
aşkı ararken bulduk kendimizi.
Ya aşkı ararken bulduğu insanın kendisi midir hocam? İnsan kendinden geçmez mi aşkı ararken?
Ya bu da Mevlana ile şey arasındaki <laughs> o.
Ha. Demiş ki aşka uçma, kanatların yanar. Mevlana da demiş ki aşka uçmayacaksak bu kanatlar neye yarar? Mevlana mantıklı ve Şems akıllı. Mevlana sen devam et ya, gir.
Ya, eyvallah. Aşktan bahsedeceğiz. Aslında yani sadece bir teori olarak, bir felsefe olarak değil, aynı zamanda günümüz münasebetlerine de değinelim istiyorum. Ama öncelikle Melikşah Hocam, aşk neye benzer?
<laughs> Tavşanı.
Bu iki nokta üst üstüne koyup tarif yapabileceğimiz bir kavram değil.
Evet, kesin.
Ama bir geçmişe daldım böyle, bir gözlerin gitti.
Ama bir gözlerde aldı hocam.
Lise dönemleri filan.
Ya, Adana'nın bozkırına şöyle bir baktınız hocam.
Yok hayır. Şöyle ben evliyim kardeşim.
<laughs>
<laughs>
Eyvallah hocam.
Anladım ki.
Biz aşk hayır yani lise
Evlilik aşkı öldürür mü? <laughs>
Hanımefendi de izliyor.
filan diyorsun biz.
O düşmedi o şeye.
Hayır, liseyi Muhammed hocam dedi, benim haddime değil. Ben sadece evlilik aşkı öldürür mü diyorum hocam ama hangi aşk olduğunu sormuyorum.
Evlilik aşkı öldürmez canım, öldürür.
Eyvallah.
Biz zaten ilahi aşkın peşindeyiz filan.
<laughs> Muhammed hocam, aşk neye benzer?
<laughs>
Niye illa bir şeye benzetmek zorundasın yani?
Ya aşk ya şöyle, çünkü o zaman
Aşk bir intihar şeklidir.
Neye benzer kardeşim? Senin için neye benzer?
şimdi benim için hocam şöyle
Güzel bir kazak diyorsun.
hayır.
<laughs>
Ya aşk hakkında çok tarifler duyuyoruz hocam. Yani işte şairler, edebiyatçılar, düşünürler aşkı hepsi kendi tecrübelerinden ilhamla yorumlamışlar. Hissiyatları neyse ona göre cümleler kurmuşlar. Bu da aslında aşkı bazen erişilemez bir şey kılıyor. Bazen insanın yaşadığının aşk olduğundan şüphe ettirecek kadar böyle yukarıda ulaşılamaz, erişilemez bir noktaya koyuyor aşkı. Yani aşkı eğer bir şairden dinlerseniz bu bende yok diyorsunuz. Yani hani benim Mecnun gibi çöle düşmem lazım oluyor. Ama 2025'in İstanbul'unda birilerinin yine aşka ait duyguları hissediyor, yaşıyor olması lazım. Bu yüzden soruyorum yani.
Yani neye benziyor? Ben sorunun cevabını almadım.
Alamadım. Ben de alamadım.
Ben yuvarlak bir cevap verdim hocam.
Yani o soruyu niye sorduğunu o da bilmiyor.
Yani aşk bence bir gülüşe benziyor hocam.
Vay.
Böyle içten anlık bir gülüşe yani.
Ha. Anlık bir şey yani aşk.
Sen de daldın bir.
Sana göre o zaman aşk
Yalnız sen dalma bak. Sen bizden...
Ben böyle evlendim hocam.
Ha.
Ben bir gülüşe kanıp evlendim.
kanıp.
Tamam kardeşim, bu özel mevzuları niye bu programda <laughs> açıyorsun yani?
Ya hayır işte ya.
Bir de gülüş çok
Bu ya.
Ara ara söyle.
geçici bir şey.
<laughs> Hani Allah Allah.
<laughs>
Çok geçici bir şey, anlık bir şey yani. Anlık bir şey midir aşk senin için?
İşte ben hala kanamadım ama hocam. Değil mi?
Yani 6 ay oldu da ondan. <laughs> Biraz bekle kanarsın.
<laughs>
İzlemiyor değil mi programları?
<laughs> İzliyor, izliyor hocam, izliyor.
İzliyor mu? Tamam.
Şöyle o zaman ben daha somut bir çerçeveye oturtmak için şöyle başlayayım. Müsaadenizle Melikşah hocamdan başlayacağım çünkü bir şey yapamadık. O bana topu attı, ben ona şey yaptım.
Tabii.
Gençler arasında hocam
İnsanlar iki kısma ayrılır. Aşkı yaşayanlar ve anlatanlar. O yüzden ondan başla, onunla bitir.
Çünkü hem yaşayan ve hem anlatan nadir.
Yaşayan anlatamaz.
dili tutulur değil mi hocam?
Ne yapacak?
Şöyle <laughs> artık
Şimdi izleyecek nasıl anlatıyormuş yaşayan.
şimdi hoşlanmak, sevmek ve aşık olmak. Gençler arasında bunun gerçekten genç lügatında hepsinin birer karşılığı var. Hepsi birer merhaleye işaret ediyor aslında. Mesela bir hanımefendi ya ben şu çocuktan hoşlanıyorum dediğinde bu bir kapsam olarak flört aşamasını tarif ediyor. Biz birbirimizi seviyoruz, ben bu insanı seviyorum dendiğinde biraz sevgililik aşamasını ve aşk, biz aşık olduk da hani geri dönüşü olmayan bir şeydeyiz, bir evredeyiz ve evliliği temsil ettiği böyle bir oturmuş bir şey var. En azından benim gözlemlediğim. Böyle merhaleleri var mı hocam bu işin?
Bence yok.
Hı.
Yani aşk, tabii aşk felsefesi gibi bir yere gitmemiz gerekir yani.
Evet.
Biraz hani senin söylediğin bağlam şey, insani ilişkiler arası etkileşim seviyesi.
Hı.
Yani bu biyolojik, kimyasal reaksiyonlar düzeyinde bir şey. Her canlı kendi türü içerisinde karşı cinsine sağlıklıysa tabii bir meyil içerisindedir. Bu onun hem fıtri ihtiyaçlarının, biyolojik ihtiyaçlarının, hem estetik algısının, hem sosyal hadiselerin yönelttiği efendim bir telkinin ürünü olarak evet yani belli bir yaşa, akıl sağlığına, biyolojik yeterliliğe sahip birisi sadece insan olmak zorunda da değil zaten.
Hı.
Tabiatta da görüyoruz bunu.
Hı.
Böyle bir çekime tabi oluyor. Bu ihtiyaçlarımızla, yönelimlerimizle hepsiyle birleşerek bizi karşı tarafa doğru kanalize ediyor. Bunun içerisinde yaşam içgüdüsü gibi biyolojik büyük ihtiyaçlar var. Yani nesli devam ettirmek kaygısının getirdiği bir şey var.
Hı hı. Evet.
Efendim öte yandan işte insan yalnızlık seven bir varlık değil.
Değil.
Yani bir hayat arkadaşı arama psikolojisi var. Yuva kurma mutluluğun bir parçası. Yani gerçekten çünkü onun modellerini çok görüyoruz. Telkin edilen dini anlamda da Bizim zaten yöneldiğimiz bir adres. Dolayısıyla bunların tamamı bizi bu düşüncelere, bu anlayışa yöneltiyor. Doğal olarak karşı cinsimize karşı bir meylimiz var. Hoşlanmamız, işte estetik algımızdan dolayı bir beğenimiz. Daha sonra konuşmasından o frekans, yani kültüründen, işte zevklerimizin örtüşmesinden ya da gerilimden neyse artık bir hoşlanma, sempati, cazibe meydana geliyor. Arkasından da bu katlanabiliyor.
Hı hı.
Ama şöyle katlanıyor. Aşk dediğimiz şey var ya, muhabbetin en şiddet hali.
Hı hı.
Yani ona olan sevginin şiddeti başka hiçbir şeyi tanımama derecesine çıkacak duruma gelir. Dolayısıyla onun adına yapabileceğin şeyler başka her şeyi rafa kaldırabilir. Eğer bir kişi bir nesne için, bir şey için, bir zat için bu derecede bir yoğun sevgi hissediyorsa bu aşktır. Bunun öznesi normalde gördüğümüz gündelik hayatta biz insana nispetle görüyoruz bunu genelde.
Evet.
Ama bu yalnızca insana has olmak zorunda da değil. Zaten bunun ulvisi işte manevi, ilahi, hani asıl sevmeye değer olan aşkın bir aşka ulaşmak.
Evet. İlla ki kadın erkek arasında olmasına da gerek.
Olmak zorunda da değil.
Yani bir insan şeyhine de aşık olabilir.
Varlık hiyerarşisi içerisinde evet olabilir.
Evet.
Hatta mesela şunu görürsün. Tersine bir şekilde bir insan bir hayvan sahiplenir. Hayvan o sahiplendiği hayvana öyle bir düşkünlük, öyle bir muhabbet besler ki onun için ölümü göze alır. Yani yangında olsa eve girer, yangından kurtarır. Yani onun için kendi canından, malından, yani mesela masraftan, şundan, bundan kaçınmaz. Aslında bu alışmak değildir. Yani bu efendim beğenmek, saygı duymak, hürmet etmek filan gibi makamların ötesinde bir şey.
Hı hı.
Kendi canını da, yaşam hakkını da rafa kaldıracak kadar başka bir canlıya, başka bir varlığa, zata böyle bir meylin varsa buna artık zihni melekelerini, duygularını tamamını rafa kaldırıyorsun.
Hı hı.
Bu aşk işte. Bunun hangi adrese yönelmesi gerektiğini doğru saptamak aşk felsefesi dediğimiz şey zaten.
Hı hı. Evet.
Ama öteki şeyler mantıkla başlayabilirsin.
Bu da mantıklı olan bir şey mi peki hocam? Hı hı.
Yani acaba gerçekten dünyada sevilmeye değer bir şey var mı? Ben doğru adreste bir sevgimi arıyorum. Sevgimi yönelttiğim, sevgi ihtiyacımı, yönelimimi karşılamaya çalıştığım varlık doğru bir varlık mı? Bunu mantıken bir mesele haline getirebilirsin ama bir yerden sonrası nasıl ki duyularımız, göz belli bir menzilin ötesini göremiyor ya da bir şey çok yaklaştığı zaman seçemiyor. Kulak belli bir frekans aralığının altını ya da üstünü duyamıyor.
Evet.
Akıl da kendine ait bir kapasitesi var. Bunun ötesi hadsi, yani tasavvuftaki tabirle sezgisel bir kavrayışla gerçekleşiyor. Oradan sonra yani o muhabbetin sezilerek zevken idrak denilen bir mertebeye çıkması lazım kişinin ki artık zaten aklı askıya alan işler yapıyorsun zaten. Yani çok mantıklı bir iş değil. Mantığı da kenarda bıraktığın, her şeyden vazgeçtiğin bir evreye dönüyorsun. Ama bu derecede bir felsefi yetkinliğe kavuşmak için dünyadaki nesneleri de, hem karşı cinslerimizi de, dünyadaki tabiattaki nesneleri de bir basamak olarak kullanıyoruz. Bunun en meşhur misallerinden biri işte Leyla Mecnun meselesidir yani.
Evet.
Klişedir. Aslında Bir sevgili de arar o aşk şeyini. Ama daha sonra yok, Necip Fazıl der ya işte gelme yokluğunda buldum seni. Yokluğunda da aslında ona hareketle aradığın hakiki aşkı idrak edecek bir başka merhaleye erersin. O basamağı aşmış olursun. Belki başka basamakları da aşarsın. Bu mertebe kat edersin, bir makam kat edersin.
Hı.
Bu gider yani.
Eyvallah hocam. Şimdi güzel bir çerçeve oldu. En azından işin felsefi tarafında. İşin somut.
Anca işte birileri felsefesini yapar.
Bir aşktan bir aşka.
<laughs> Şimdi hocam evet. Şunu sormak istiyorum. İhsan Şenocak hocaya bir gencin sorduğu işte aşk derdine düşmüş Müslüman bir genç.
İlletine giriftar olmuş Müslüman gencin
Heh, evet. <laughs> Ne yapmalı şeyi.
gidip evlenmeli.
Aşık olmanın usulü nedir hocam bizim dinimizde? Aşık bir genç, bir adam, bir kadın.
Ya aşk bir zaten tabiatı itibariyle bir usule gelmez.
Evet.
Bir ferman dinlemez, cetvelle ölçülemez, planlanamaz.
Hı hı.
Ben şeyler duyunca çok şaşırıyorum işte. Aşık olmak istiyorum diyor. Bu böyle iradeyle gerçekleşen bir şey değildir.
Yüzmeye gitmek istiyor sanki.
Bir ani bir tutulma halidir.
Evet.
Bunun altyapısı çok bir sürü etkenle birleşir, bir araya gelir ve en son bunu sonuç verir ama bir anda insan böyle bir şeyin içine düşer, tutulur yani.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bunun bir usulü var mı? Usulü, erkanı, ne bileyim bir şeyi çok böyle mümkün değil.
Hı hı.
Bir hadis-i şerif var hatta şöyle der. Bir insan birine aşık olur da, bir kadına aşık olur da bunu kendi içinde tutarsa ve bunun ölürse şehittir diye zayıf da olsa bir rivayet var.
Hı hı.
Yani tabii yani şartlar gereği gidip bunu söyleyemezse demek istiyor.
Hı hı.
Ki çoğu zaman aşk, imkansız aşk cümlesi çok oksimorondur. İmkansız aşk zaten aşk gider imkansızı bulur.
Ve de onu oldurmaya çalışır.
Neden imkansızı bulur? Çünkü gerçekten, gerçek olandan bir kaçıştır bu.
Hı hı.
Ötekinde intihardır. İntihar etme cesareti gösteremeyen bir insan birini daha araç kılmak ister yani. Birinde intihar etmek ister. Yani varlığından bunalmış birisinin yok olmayı en meşru yoldan ve en kestirme şekliyle kavrama arayışıdır. Kendinden kaçıştır yani. Hani çünkü aşk başkasında fani olmaktır denilir ya. Cumhurbaşkanı da söyler bunu, Tayyip Bey. Başkasında fani olmaktır, başkasında yok olmaktır. Hayır, başkasında var olmak. Ama her halükarda kendinden bir kaçıştır yani. O yüzden de aşkın en belirtisi, en büyük belirtisi zikirdir. Sürekli hafıza hatırda durur yani. Hiçbir zaman atamaz.
Evet.
O
Hı hı.
Maşuku.
maşuku sürekli zihninde gezdirir.
Evet.
Her hali onun bütün davranışlarına sirayet eder. Bu tamamıyla böyle ufak ufak yok olur gider yani.
Evet.
Yani tamamıyla.
Hı hı.
O yüzden bir çeşit intihardır bu.
Hı hı.
Başkasında intihar ama. Birini daha götürmek demek. İslami usullere göre aşk nasıl olur bilmiyorum. Yani İslami, gayri İslami filan onun ötesinde çok insani bir duygu olduğu için çok evrensel bir şeydir aynı zamanda.
Hı hı.
O yüzden bunun bir standartını şeyini bulamazsın.
Hı hı.
Ama genelde tabii insan hep kendinden daha mükemmel olana aşık olur. Genelde böyledir yani. Aslında Yukarıya tırmanma şeyidir bu yani. Kendini daha yukarıya çekme şeklidir. Onda olmak istediği için yani hani o olmak istediği için onda olmak ister yani. İslam usulünü bilmiyorum ben.
Evet. Şurada şu ayrımı yapmak gerekiyor tabii ki de. Evlenen bir insan, yani evlilik eşittir aşk gibi bir durum yok.
Değil diyorum. Aksine çok tehlikelidir.
Hı.
Yani aşktan kurtulmanın yolu evliliktir. Evlenirsin, aşk biter.
Öyle midir hocam?
Tabii.
Ya işte ben bunları beğeni, etkilenme, sevgi olarak ifade
Yani sevgi başlar.
Hı.
ediyorum.
Hı.
Sevgi başlar. Bak sevgi en doğru olanı sevgidir. Daimidir. Aşk fışkırarak var olur. Sevgi ırmak gibi akar böyle.
Kontrolsüz biraz aşk.
Sıcak bir ırmak gibi akar yani. Sürekli olarak akması onun sıcaklığını da götürmez bir taraftan.
Hı.
Ama aşk fışkırarak var olur. Aşırı derecede muvakkattır, geçicidir. Tabiatı itibariyle geçicidir. İnsan tabiatı o şiddete zaten uzun süre tahammül gösteremez. Evlenirsen iki ihtimal var. Bu aşk sevgiye dönerse tadından yenilmez. İnsana cenneti, dünyada cenneti veren bir şeye dönüşür. Tam aksi istikamette bir şeye de dönebilir. Nefrete de dönüşebilir.
Hı.
Bir moment, bir böyle bir kesinti, bir fetret dönemi olur. Bir kısa bir dönem. Aşkla evlenenlerde bir nefret şey oluşur yani. Hani o aşk gidince yeniden ikinci bir defa iki kişinin birbirine gönül verip severek hayatına devam ettiğinin örneği de çok.
Eyvallah.
Ama daha çok örnek orada kopması yani. Yani ben seni sevmeyi seviyorum, seni değil ki demiş ya. Yani ulaşmak değil ki amaç. Yani amaç aslında o sürecin kendisi yani.
Sürdürülebilir kılmak.
Ya zaten eğer bu imkan dahilinde olan bir şey değilse benim bu yaşamış olduğum metafizik gerilim ne yani? Anlatabildim mi? Hani bak Dostoyevski'nin Kumarbaz kitabını okuyun.
Hı hı.
Yani ben şahsen kendi gördüğümü herkesin de gördüğünü görmedim de yani. Ben o kitabı okuduğumda bir şey fark etmiştim. Bu kazanmayı amaç etmiyor. Gerçekten de kendi hayatı o. Kumarbaz ya.
Evet. Paraya ihtiyacı olduğu bir durum.
Onun için kazanmak korkunç bir felaket. Ya o gerilimi yaşamak istiyor yani. Ya yani kumarbaz eğer sürekli kazanmaya devam etsin bırakır.
Adrenalin bağımlısı biraz.
Tabii ki tamamıyla öyle. O iniş çıkışlar olması lazım. Adam hani yıllar sonra demişler yani ne bu mutsuzluk ya işte Roma'yı fethettik 40 yıldır bunun hayalini kuruyorduk. Ben 40 yıldır kafamı yastığa bunun hayaliyle koyuyordum demiş. Şimdi neyle uyuyacağım yani? Süreç amaçtan çok daha kıymetlidir.
Evet.
Aşk da bir süreçtir. Devrim bir süreçtir Çeto.
Buradaki hep benim içine düştüğüm ikilem şu. Biz işte hep kara sevdalar duyduk.
Biz ak sevdadan yanayız.
Eyvallah. Hani böyle bir görüyor, bir perdenin kenarından görüyor adam köyde mesela ve kafayı yiyor yani. Bir görüşle şeyle falan. Ama tabii bunlar çok uç örnekler olduğu için zaten duyuyoruz büyük ihtimalle ama şu var, günümüz insanının kalbini yoran çok fazla uyaran var. Bu işte ister sosyal medya deyin, ister sokakta yürürken karşılaştığımız şeyler.
O yüzden artık öyle aşk hikayeleri yok o yüzden yani.
Tam da bunu soracaktım hocam. Yani günümüz insanı Kalbinin yorulmasıyla bu kadar yüksek derece muhabbetleri, yüksek derece sevgileri hissetmekten mahrum mu kalıyor?
Tabii ki mahrum kalıyor ama bunun içerisinde şu var. Eskiden o cazibe, cezbeyi oluşturan şey birazcık da mahrumiyet. Yani mesela kişi bir köyde, bir taşrada, bir yerde yaşarken zaten evlilik çağına gelmiş, evlenmesine müsaade edilecek, akraba taalluk olmayan işte falan yani yeterliliği sağlayan belki 2 tane, 3 tane, 5 tane alternatif var.
Evet.
Dolayısıyla bunlardan estetik algılarına uyan, böyle efendim gülüşüyle, bakışıyla, ne bileyim işte endamıyla, şuyla, boyuyla, posuyla kendisini cezbedecek olan bir tane var. O onun için çarpıcı bir etki uyandırabiliyor. Yani o onun güzellik adını koyamasa bile güzellik algısında, ruh dünyasında, kimyasında böyle bir cazibe meydana getiriyor. Aklın ama şimdiki insanların ne yazık ki şöyle bir handikapı var. Hem kalabalık yerlerde yaşıyoruz. Dolayısıyla bizzat görerek alternatifler arasında çok farklı sayıda insana muhatap oluyoruz karşı cinsten.
Evet.
Ve güzelliği sürekli bir başkasını efendim bastıran alternatifler görüyoruz. Yani biri diğerinden daha güzel, biri diğerinden daha alımlı, biri diğerinden daha kültürlü, yani neyse bizi etkileyen, cezbeden ondan daha iyisini bir müddet içerisinde görebiliyoruz. Bunu kendi hayatımızda görmesek bile sosyal mecralar bize bunu gösterebiliyor. Yani farklı yerlerde kendisini arz eden insanlar var.
Evet.
Fotoğrafıyla, yediğiyle, içtiğiyle, giydiğiyle. Dolayısıyla yine oradan da aynı şey. Dolayısıyla bu kadar yoğun bir alternatif şeyine, bombardımana maruz kalmak o cazibe duygusunu köreltiyor.
Evet.
Yani cezbolunacak bir adres kalmıyor. Adresler ve alternatifler o kadar çok ki hangisine gideceğim? Bir yerde karar kılıp bir tanesi, bir uyarıcı beni sürekli uyarmıyor yani.
Ya özellikle sosyal medya onu çok sebep oluyor ona hocam.
Evet. Yani
Evlilikle
Evet.
evlilerin bile evliliğinin huzurunu bozan.
tabii tabii ya. Hatta evlenme sürecindekilerin daha çok etkiliyor hocam. Yani adam bir işte yüzük takıyor bir nişan sürecinde. İster istemez bir vesvese veriyor şeytan. Yani hani zaten adam köyde evlenme yani evlenmesine aday olan yani hedef evlenebileceği belli ki insanlar.
Evet. 3-5 kişi var.
Şimdi her an bir sürü insanla muhatap olma imkanı oluyor. Sosyal medya bunu daha da fazlalaştırıyor. Lan diyor aslında kafası karışıyor yani.
Tabii.
Daha güzelini gördüm. Daha zekiydi sanki.
Evet.
Çok daha değil tabii canım.
Ama aşk bu değil işte galiba.
Bu başka bir mevzu yani.
Eyvallah. Bu hani insandan insana olanın dışında bir de mesela işte tasavvufi boyutta bakacak olsak yine insanın kalbini yoran birçok farklı dış etken var değil mi günümüzde?
Tabii. Ama ben o işte insanlar arasında koyduğumuz aşk kelimesini biraz o yüksek makamdan aşağıya indiriyoruz. Yani cazibeyi, beğenmeyi, sevgiyi sanki hepsini aşk ile ifade etmeye başlıyoruz.
Hı.
Orada bir hata var. Halbuki bunların birçoğu yani mesela birisinin üniversiteye gittiğinde gördüğü kızı beğenmesidir. Aşk. O kendisi onu aşk zannedebilir. Ama aşk dediğimiz duygu biraz daha bunlardan derin, biraz daha manevi dinamikleri olan, biraz daha adresini, konumunu, yönelimini belirlemiş bir şeyden beslenir. Yani bir anlık gibi görünür. Hani o tasavvuftaki falan, o felsefi anlamdaki aşk da belki bir anlık gibi görünür ama arka planında bir arayışın, bir sorgulamanın, bir muhabbetin, yani bir background var yani arka plan vardır büyük ihtimalle.
Evet.
Mesela Necip Fazıl'ın bir şiiri var ya, der ki mürşidini görünce bana yakıcı gözlerle bir kerecik baktınız, ruhuma işte büyük şey çivisini çaktınız. Yani o bir kerecik bakış gibi görünen o aşk, muhabbetin şiddet halini yakalaması. Ama arka planda biz Necip Fazıl'ın hayatını biliyorsak şunu anlıyoruz. Necip Fazıl zaten zihninin içerisinde sürekli bir
Buna hazır.
Evet.
Ona müheyya bir tavrı var yani.
yönelecek bir adres arıyor yani.
Arıyor, evet, arayışta zaten.
Zaten muhabbetini aktarabilecek bir adres peşinde.
Evet.
Kimin bunu adres olabileceği konusunda, hangi varlığın, hangi zatın buna adres olabileceği konusunda bir feryat içerisinde. Dolayısıyla onu bulmanın şeyi bir anda tahakkuk etse bile arka planda aslında daha uzun soluklu, daha oturmuş bir yer var. Gündelik hayatımızın şeyleri içerisinde, o duygu reaksiyonları içerisinde bu aşk mı? Bana kalırsa değil. Yani hayvana, tabiata, birbirimize duyduğumuz şeyler evet daha düşük mertebede ama bizi aşka götüren basamaklar sadece. Tasavvuftaki biraz daha, ama tasavvufta da şöyle bir tabir vardır. İnsani anlamdaki aşkı tatmayan biri ulvi aşka çıkamaz. Yani o basamaklardan geçmeden, yani doğa, küçük sayıları öğrenmeden, rakamları öğrenmemiş birisi yani limit, türev, integral gibi üst seviye matematik problemi çözemez.
Hmm.
Matematiğin giriş derslerine başlaman lazım.
Evet.
Hatta hadis var ya işte insana teşekkür etmeyi bilmeyen.
Allah'a teşekkür ederim.
Dolayısıyla o basamakları çıkmamız gerekiyor aşk derecesinde bir muhabbeti tatmak için. Ama ötekiler bir merhale.
Eyvallah. Saatinize baktı.
Artık bitiriyoruz. Bitiriyor, bitiriyor diye diye en son formatı bitirdin.
Ya eyvallah. Size söylememiz gereken bir şey. Evet, bir şey açıklamamız gerekiyor.
Bir haber var.
BiTrio'yu bitiriyoruz. Aşkla bitsin <laughs> istedik. Son bölüme aşk olsun diye bu konuyu koyduk.
Aşk olsun be.
Bizleri ekranlarınıza konuk ettiniz. Kendi seçtiğimiz gündemleri bizden dinlediniz.
Daha iyi formatlar geliyor ama biz yine buradayız.
Aynen, bu bir veda <laughs> değil, bu bir veda değil. Eyvallah, eyvallah.
Daha iyi formatlar geliyor. Melikşah Hoca benden kurtuluyor.
Hı hı.
Estağfurullah.
Yani o dernek boşa çıkıyor.
<laughs> Estağfurullah.
Sensiz sohbetlerin tadı kaçacak tabii.
Dur dur bir şey söyleyecektim. Sensiz. Ben daha güzel bir şey bekliyordum yani neyse.
Sensiz ben ne olayım?
Ne yapayım ya?
Ne bileyim ya.
<laughs> Yani evet, ama en nihayetinde bu yani BiTrio'nun triosu bitiyor artık.
Ben <laughs> şarkı mı söyleyeyim? Serenat mı yapayım?
Bir üçlü olmayacak. Bizleri ekranlarınıza konuk ettiniz. Kimisi evine, kimisi işinde. Bizlere geri dönüşler verdiler. Güzel yorumlarda da böyle güzel muhabbet ortamlarını gördük. Bir nebze olsa dokunabildiysek ne mutlu. Ben de BiTrio özelinde birçok şey öğrenmiş oldum bu format. En başta böyle güzel insanlarla konuşabilmeyi öğrendim.
Çok tatlı çocuk.
Sizle beraber dinledim ben de yani. Güzel oldu.
Maşallah.
Varsa hocam son sözlerinizi şey yapalım.
Yeni formatlarla yola devam.
Burası önemli.
Durmak yok.
Evet.
Yola devam inşallah.
Eyvallah.
Artık Melikşah Hoca'yı tek bir sandalyede, formatta bulacaksınız.
Evet. <laughs> Evet, kamuoyundan gelen talepler <laughs> makes buldu ve
Evet. Ve o dernek bir gün arayacak beni.
Ağlayarak bu benim platforma dahil olacak o dernek.
Eyvallah.
Büyük ihtimalle.
Evet.
Evet.
<laughs> Evet.
BiTrio fena halde hayata benzer ve hayat bir hatıradır. Efendim unutursanız ölürsünüz. BiTrio'yu bitiriyoruz. Hoşça kalın.